Ulan arkadaş ya. Gel bakalım gel. Ama kameraya dokunma. Sakın ha. Şşt. Eyvah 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 eyvah. Hayır da sen o benim tripod'dan ne istedin arkadaş ya? Yenmez içilmez. Şuna bak. Tripodu paramparça etti. İki tane ayağa gitti. Bir tane sağlam duruyor. Parçaları kim bilir nerede. Özel bir noktaya doğru yolculuğa çıktım. Gittiğim yerde çok özel bazı bilgileri paylaşacağım. Motorum, Tomorrow ve ben yoldayız. İstikametimiz Bayon Tapınağı. Angkor Wat Tapınağı'nın etrafındaki suni gölette mola verdim. Dünyanın en güzel manzaralarından birisi. Muhteşem, harika. Gençler selam. Ben Ömer. Yaklaşık bir yıl iki aydır Kamboçya'da yaşıyorum. Burayla alakalı videolar çekiyorum. Bugün farklı bir konuya değineceğim. İsterseniz gelin çekim yapacağım alana geçelim. Detaylara hemen girelim. Güzel bir kapak fotoğraf olacak. Ekrandaki merdivenin çok özel bir anlamı var. Bu merdiven temsili Ganj Nehri'ne girişi anlatıyor. Gördüğümüz gölet suni bir gölet, insan yapımı bir gölet. Budizm ve Hinduizmin kesiştiği dünyadaki tek nokta burası. Şöyle güney ve yarım küredeki manyetizmanın sıfırlandığı bir nokta var. Şu anda bulunduğum bu nokta da Budizm ve Hinduizmin kesiştiği sıfır noktası. Anlatacağım. Bu yerleşke bin iki yüzlü yıllar civarında yapılıyor. Kral yedinci Jayavarman tarafından inşa ettirilmiş. Önümüzde gördüğümüz kapı kralın Bayon Tapınağı diye isimlendirdiği yerleşkesine geçişi gösteren bir kapı. Burası neden bu kadar önemli bir nokta? Şimdi oturup hep beraber bunu konuşalım. Ulan pek güzel değil. Bu kadraj hoşuma gitmedi. Bu biraz güzel. Kamerayı biraz yaklaştıralım. Evet, oldu gibi sanki. Güzel. Bugünkü konumuz dinlerin iz düşümü. Bundan önce bir kavramı izah etmek istiyorum. Dünyada evrim geçiren sadece canlılar değil, cansız varlıklar da evrim geçiriyor. Örneklemek istersem dil. Kullanılan diller de zamanla başkalaşma uğruyor, evrim geçiriyor ve içine yeni kelimeler katılıyor. Kullanılan kelimeler farklı anlamlar içerebilecek, farklı şekle bürünebiliyor. O yüzden bu her toplumun kullandığı dil zaman içerisinde değişime uğradığı için on yıl, yirmi yıl, elli yıl, yüz yıl gibi bir zamanda belki bilinemez veyahut da anlaşılamaz. beş yüz yıl, bin yıl zaman zarfında belirginliği çok net ortaya çıkıyor. Şöyle örnekleyebilirim. Ben Türkçe konuşuyorum. Türkçe dil Moğol tarafının kullandığı dil köküne dayanıyor. Yani Orta Asya tarafının kullandığı dil köküne dayanıyor. Onun bir terim var. Ben teknik terimler konusunda çok hafızası kuvvetli bir insan değilim. Ne demek istediğimi anlamış olun. Bu bağlamda Japon dili de Kore dili de aynı köke sahip. Benim kullandığım dil Japon diline akraba, Kore diline akraba. Bunun dışında Avrupa tarafında yine o taraftan göçüp gelen Bulgarlar, Bulgarlara komşu bazı ülkeler de benim kullandığım dile akraba. Yani aynı dil kökünü kullanıyoruz. Fakat işte dediğim üzere evrim geçirdiği için aynı dili kullansak da artık anlaşma şansımız yok. Çünkü farklı farklı anlamlara gitmiş ama kökü aynı. Nasıl kökü aynı? Türkçe sondan eklemeli bir dil. Size bir tane örnek vereyim. Ben kelimesi, yani özne, Türkçe'de gideceğim örneğinde olduğu gibi sondaki M harfi ben anlamına geliyor. Kelimeye harfler ekleye ekleye bu şekilde evrilebiliyor. Yani yeni kelimeler türetilebiliyor. Ayrıca özne yüklem sıralaması açısından bu dediğim olgu korunmuş. Diğer anlattığım Japonca ve başka milletlerin dillerinde olduğu üzere özne yüklem dengesi de aynı şekilde devam et. Ama Hint kökenli dillere bakın. Hint kökenli dillerdeki özne yüklem dengesi farklı. Sondan eklemeli değil. Farklı bir şekilde kelime örgüsü üretiliyor. Örneklemek gerekirse Türkçe ve Kürtçe Türkiye'de en çok kullanılan yaygın dil ama kökenleri farklı. Kökeni İran, Farsi dillerin kökeniyle daha yakın. Daha yakın değil, onlara yakın. Onlarla akraba bir dil ve farklı şekilde türeyip gelmiş bugüne kadar. Ortak akraba bir dil değil. Kökenlerimiz çok farklı. Nereden geldim bu konuya? Evrimden geldim. Mesela dil cansız bir varlık ama evrim geçiriyor. Sürekli başkalaşıyor, sürekli değişiyor. Şimdi bu bulunduğum noktayı anlatmak için böyle bir giriş yaptım. Dinler konusu da aynı. Dinler sürekli kültürlerle birlikte etkileşime giriyor. Farklı kültürlerle etkileşime girdiği için yeni yeni içerisine olgular dahil oluyor. Veyahut da yeni yeni ritüeller dahil oluyor. Bu dahil olma neticesinde dinler de zaman içerisinde farklılaşarak, evrim geçirerek yoluna devam ediyor. Bu anlatmaya çalıştığım Budizm ve Hinduizmle alakalı olgu da şu anda tam onların ortak noktasındayım. Yani biraz önce belirttiğim gibi Güney ve Yarımkürenin manyetik kutubunun sıfırlandığı noktada olduğu gibi, ekvatorda sıfırlandığı noktada olduğu gibi Budizm ve Hinduizmin sıfırlandığı bir noktadayım. Çok güzel bir noktadayım. Burası dünyada tek. Bu tapınak kurulduğunda, bu tapınaklar silsilesi kurulduğunda daha doğrusu Angkor Wat dahil, Hinduizm inancına göre dizayn edilmiş. Hinduizm inancına göre kurulmuş bu, bu tapınaklar. Buralarda yüzyıllar önce Hinduizm inancıyla alakalı ayinler yapılmış hep. Bizim Ayasofya Camimiz var İstanbul'da. Ayasofya Camisi nasıl daha önce Hristiyanlıkla alakalı bir inanca göre kurulmuş. Hristiyanlıkla alakalı orada ibadetler yapılmış. Sonra bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet orayı fethediyor. Orası bir dönem Müslümanların ibadet merkezi olmuş. Yani cami olmuş. Zamanla değişmiş. Değiştiği için camiye eklemeler yapılmış. Eklemeler yapıldığı için cami vasfına bürünmüş ama içerisinde Hristiyanlıkla alakalı izler de var. Burası da işte o izlerin olduğu bir bölge. Az önce gördüğümüz merdivenler Hinduizm inancına göre yapılmış bir merdiven. Ganj Nehri'ndeki yapılan ritüeli biraz bahsedeyim ben size. O ritüel neden yapılıyor? Yıkanmak için mi? Yani yünüp arınmak için mi? Hayır. Esas amacı o nehre giren insanlar inancına göre diğer evrene, yani reenkarne olup yeniden doğuşa giden bir yol. O nehirdeki temsili olayı. İşte burada Hindistan'dan, Ganj Nehri'nden çok uzak bir noktada aynı inanca mensup insanlar Bu yerleşkeleri yapıyor. Bu yerleşkeleri yaptıktan sonra o suni gölete yine o Ganj Nehri'ndeki olan basamaklar gibi basamaklar yapıyor. Oradaki diğer başka onların inancına göre reenkarne olup yeniden doğuşu temsil eden gülüp arınmaya, geçişe yönelik bir girişi buraya da inşa etmişler. Demek istediğimi anladınız mı? Yani dinler de birbirleriyle iç içe geçebiliyor. İç içe geçtikten sonra yeni yeni şekle bürünebiliyor. Zaman içerisinde bu bölge Budizme geçiş yapmış. Budist inançlarına dahil olmuş. Şu anda Budizme göre ayin yapıyor buradaki yerleşik halk. Fakat eskiden kalma Hinduizme ait izleri de kendi bünyelerinde devam ettiriyor. Bir örnek vereyim. Sınıra yakın bir bölgede Hinduizmle alakalı önemli bir şahsiyetin heykeli yapılıyor. Heykelini yapmışlar. Bundan üç beş yıl önce. Tam zamanını hatırlamıyorum. O maymunlar gelip geçiyor yanından. Hepiniz biliyorsunuz son iki üç aydır diğer komşu devletle çatışma halindeler. Diğer komşu devletin buraya saldırısı oluyor sürekli ve abarttı bu saldırıları. O Hinduizme ait heykeli kepçelerle yıktı. Kamboçya toprağı içerisindeki heykeli yıktı. Sınırla yaklaşık beş yüz metre mesafede, yani Kamboçya toprakları içerisinde olan bir Hinduizm'de önemli bir şahsiyet temsil eden heykeli komşu devlet içeri girip yıktı. Bu diğer topraklara bir tecavüz, saygısızlık. Fakat bu Hindistan tarafından da muhtemelen büyük bir tepki aldı. Çok araştırmadım çünkü onları da ilgilendiren bir konu boyutu var bunun. Bu tarafa çok fazla Hintli şey gelmiyor, turist gelmiyor. Diğer ülkeye çok Hintli turist geliyor. Kendi ülkelerine gelen Hintli turistler de bu vesileyle sanırım sonlandıracaklar. Yani düşünmeden inanca saygısızlığı yapılan bir hareket de o hareket. Yine Türkiye topraklarına döneyim. Kendi özümüzle alakalı birkaç bilgiyle bu anlatmaya çalıştığımı pekiştireyim. Şöyle, şu anda Türkiye'de yaşayan halkın büyük çoğunluğu Müslümanlığa inanıyor. Fakat Türk halkının daha önceki kimliği şamanizm. Yani şamanizmle alakalı bir inanca sahip. Şamanizm de Budizm ve Hinduizme benzer bir inanış. Reenkarneye dayalı bir inanış. Şamanizmin izleri var şu anda bizim Türkiye'deki yaşantımızda. Bir tanesinden örnek vereyim. Bir tane Türk vatandaşı vefat ettiğinde, öldüğünde mezara gömülüyor. Hepimiz bunu biliyoruz. Mezara gömülüyor. Fakat mezara gömdükten sonra bir tümülüs yapılır. Tümsek yapılır. Tümsek sonra bir kürek vasıtasıyla tam tepesi ikiye ayrılır ve bir tane testide su getirilir. O su bütün o ayrılan ayrık boyutunca sulanır. Sonra testi mezarın başına konur. Bu bir şaman geleneği. İslamiyet'le alakası yok. Onun dışında ağaçlara adaklar adanır. Adaklar adandıktan sonra niyetler niyet edildikten sonra ağaca bir tane çaput bağlanır. Çaput deriz biz ona denizlice. Bu bağlanan çaput da şaman geleneğinden bugüne kadar gelmiş bir olay. Bir tane daha örnek vereyim. Gece tırnak kesilmez, günah denir. Kesilmez'i anlatan bu gece tırnak kesilmezle alakalı iz de ta bizim Orta Asya'dan gelen bir sürdürdüğümüz bir gelenek. Nedenini çok fazla detaya girmeden ölümle alakalı bir anekdot anlatayım. Tam bu anlattığım olaylarla ilintili değil fakat aklıma geldi. Bilgiyi size aktarmış olayım. Ölümü anlatan Bir ifade var. Orta Asya'daki atalarımız ölümü gebermek terimiyle ifade etmiş. Gebermek ne demek? Açılımı şu, gebe kelimesinden türüyor. Gebe ne demek? Hepinizin aklına hamile kadın geldi. Hayır, hamile kadın demek değil. Gebe şişen demek. Hamile kadının karnı şişiyor ya, işte o yüzden gebe deniliyor. Fakat bir de ölen insanın karnı ne olur? Yine bakteriler o vücudun içerisinde üremeye başlar. Üremeye başladıkça gaz yapar. Gaz yaptıkça ölen canlının karnı şişer. Belirli bir doygunluğa eriştikten sonra da patlar. İşte o ölen insanın karnı da şiştiği için o gebe terimi onun içinde kullanılıyor. Yani geberdi. Yani karnı şişti. Ölümü anlatan kelime işte bu. Çünkü ölümü tarif edemiyorlar. Ölümü tarif etmek çok kolay değil. Doğuyor, yaşıyor insan fakat birden yok oluyor. Yok oluşu akılla mantıkla izah etmek mümkün değil. Şu anda bile, şu anki bilgi ve tecrübelere göre bile mümkün değil. Atalarımız onu sadece geberdi demiş. Karnı şişti ve patladı. Bir, bir püf noktası da var orada. Hem ölümü hem de doğumu aynı kelimede birleştirmişler. Gebe. İnsan ne yapıyor? Geberiyor, doğuyor. İnsan ne yapıyor? Geberiyor, ölüyor. Ne kadar derin değil mi? Evet, bu da bizim dilimizin inceliklerinden ufacık bir püf noktası. Dönelim bu tarafa. Kamboçya'dayım arkadaşlar. Kamboçya'da Siem Reap şehrindeyim. Önümde yaklaşık bir kilometre ileride Angkor Wat Tapınağı var. Arkamda yaklaşık bir kilometre geride de bu bütün coğrafyanın hakimi kralın evi var. Buna da Bayon Tapınağı diyorlar. Şu anda geçemiyorum ben. Çünkü otuz yedi dolar olması lazım. Bir ücret ödemem gerekiyor. Bütün tapınaklara giriş yapmam için. Hello. <laughs> Hello. <laughs> O yüzden bu bütün bilgileri buraya oturup buradan vereyim dedim. Daha önce tapınağa birkaç defa girdim. Bir daha bir daha o otuz yedi doları vermek artık zul geliyor. Çünkü bütün yerleşkeleri ezbere dolaştım sayılır. Evet. Bu arada gördüğünüz üzere belki maymunlar kadraja girmiştir, bilmiyorum. Belki de girmemiştir. Maymunlar dolaşıyor etrafında. Buraya özgü maymunlar dolaşıyor. Hem yerel halktan hem turistlerden felaket bir yoğun ilgi var. Sağımda solumda fotoğraflar çekiliyorlar. Yerleşkeyle alakalı anı biriktiriyorlar. Bu tarafa turist olarak gelen insanlar tapınakları dolaşıyor. O biletlerini almışlar. Ben artık turist sayılmam. Buralı sayılırım. O yüzden buradan tam o sıfır noktasından bu bilgileri size veriyorum. Gel bakalım gel. Ama kameraya dokunma. Sakın ha. Şşt, eyvah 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 eyvah. Gitti vallahi gitti gençler. Şöyle yapayım. Evet, görüyor musunuz? Her şeyi <laughs> muhafaza altına aldım. Şu portatif bir şeyim vardı. Üç ayağım vardı. Onu ağaçlara ağaçlara asıyordum. Zor bulmuştum burada. Fakat onu ağzına aldı götürdü maymun. Gitti. Gitti gitti. Arka tarafa geçti. Geri getirir mi? Veyahut da bir yerlere atar mı bilmiyorum. Şimdi elini almaya çalışsam belki saldırabilir. Gelmiş geçmiş olsun. Hayır da sen o benim tripod'dan ne istedin arkadaş ya? Yenmez içilmez. Aldın götürdün öyle gasp ettin tripodumu. Ben onu tam üç ay aradım. üç ay sonra buldum. Yok ki. Ağaçlara asıyordum, bir taraflara asıyordum, ona göre çekimler yapıyordum. Şuna bak. Tripodu paramparça etti. Bırakıp gitse bile işe yaramaz. Gitti. Bıraktı gidiyor. Eşek sıpası. Tripodun haline bak.
İki tane ayağa gitti, bir tane sağlam duruyor. Parçaları kim bilir nerede. İşte şu canavar yaptı. İşte bu. Sağlam parçaları elimde. Geri kalan parçayı hala yengemle uğraşıyor. Şuna bak. Arkamda bir ormanlık alan vardı. Oraya geçtim. Biraz nefes almak için. Dedemin bir tarlası vardı. Kiraz tarlası. Sonbaharda kiraz ağaçları yapraklarını yere döktüğü anda sapsarı bir halı gibi fotoğraflık, kadrajlık, muhteşem bir ortama büründürürdü tarlayı. Şu anda bulunduğum alan dedemin tarlasını andırıyor. Eski anılarım canlandı. Konu bu değil. Aklıma yeni geldi. Dilin nasıl evrim geçirdiğiyle alakalı günümüzden capcanlı bir örnek vereceğim size. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Türkiye Türkçesini aklımızda canlandıralım. Bir de Azerbaycan Türkçesini aklımızda canlandıralım. İki ayrı ülkede Türkçe konuşuluyor ama Türkçeler artık başkalaşıma uğramaya başlamış. Örnek vereceğim kelime yararak gideni tarif eden bir kelime, yarmak fiilinden türeyen bir kelime. Türkiye'de erkeklerde bir organa verilmiş bu isim. Azerbaycan'da ise bir silaha verilmiş bir isim bu. İki farklı ülkede fiilden iki farklı isim türetilmiş. Ne kadar ilginç değil mi? Capcanlı bir örnek. Türkçe konuşuluyor ama değişim, başkalaşım şu anda günümüzde yaşıyor ve devam ediyor. Geçmişten bugüne kadar değişerek gelmiş, bugünden geleceğe de değişerek gitmeye devam ediyor. Yarmaktan türemiş. Türkiye Türkçesinde erkek cinsel organına verilmiş. Yararak gidiyor. Azerbaycan Türkçesinde ise bir silaha ismi verilmiş. Neden? Çünkü silahtan çıkan kurşun da havayı yararak gidiyor. İki isim köken itibariyle aynı fakat farklı şeyleri ifade etmeye başlamış. Ne kadar ilginç değil mi? Bu da günümüz Türkçesinde evrimi anlatan bambaşka bir örnek. Dil evrim geçirmeye devam ediyor. Anlattığım üzere dinler de evrim geçirmeye devam ediyor. Yine örneklemiştim. Atalarımızdan gelen şamanizmle alakalı gelenekleri, görenekleri bugün de devam ettiriyoruz, sahip çıkıyoruz. Ama toplumun büyük çoğunluğu Müslüman. Müslüman olduğu halde o eskiden kalan geleneklerini de yaşatarak devam ediyor. İkisi iç içe geçmiş. Adeta ikisi bütünleşmiş, birleşmiş. Az önce gördük, Hinduizm'den bugüne kadar gelen fakat şu anda bölgede eski Hindu geleneklerine sahip çıkan bir halk var burada.
Aynı Türkiye'deki halk gibi buradaki halk da eski inanışlarından gelen gelenek ve göreneklerini bugün de yaşatmaya devam ediyor. Hem Budizmi yaşıyor hem de eski inanışlarıyla alakalı geleneklerini yaşatıyor. Diyeceğim o ki bu tip cansız varlıklar da aynı canlılar gibi evrim geçiriyor. Geçirdiğini evrim sürecinde o ana şahitlik eden insanlar göremiyor ama farkına varamıyor ama uzun bir dönemde genişe yayılan bir zamanda bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Evet, bu kiraz tarlasını andıran bölgeden de diyeceklerim bu kadar. Ulan arkadaş ya. Arı git. Ya ne tuhaf bir günde önce maymun saldırısına uğradım. Sonra arı saldırısına uğradım. O tripodu almaya çalıştım, saldırdı bana. Kurtarmaya çalıştım ilk önce. Sonra baktım ki paramparça etmiş, artık kurtarılacak bir durumu kalmamış. Vazgeçtim. Şimdi buraya geldim. Kulağımda vıngıl vıngıl bir arı vızıltısı var. Bugün çok özel bir noktadan çekim yaptım. Kendi öğrendiğim ve kendim bildiğim dağarcığı size aktarmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Bu suni gölet demiştim. Suni göletin tam ortasında bir tane ağaç kökü var. Muhtemelen yıllar önce yaşamış ve ölmüş. üç yüz altmış derecelik bir çekim yapacağım. Sonra vedalaşacağız. Beğeni, yorum ve paylaşımlarınız kanala katkı sunar. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Dostça kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.